sahip çıkmayacak. Bu Sağlık Bakanı bu çalışanlara sahip çıkmayacak. O YÖK, o üniversiteler bu sağlık çalışanlarına sahip çıkmayacaklar da o koltuklarda niye oturacaklar? Sağlık çalışanları bütün bu süreç içerisinde iş bırakabilirdi, işini aksatabilirdi, isyan edebilirdi. Her şeyi yapabilirdi ve hakkıydı. Sağlık çalışanları evlerine gitmedi, misafirhanelerde kaldı, otellerde kaldılar, kendi paralarıyla kaldılar. Misafirhanelerde kalıyorken bu insanlar buralarda ne yiyecek, ne içecek demediler. Bu insanlar kendi başının çaresine baktılar. Evinde, televizyonun karşısında, klimalı odada, eline kumandayı almış televizyonda kanal kanal gezen insanlar, dağ bayır, komando misali gezen sağlık çalışanının halinden anlamazlar. Sel felaketinde beline kadar suya girmiş olan sağlık çalışanının halinden anlamaz. Anlamazsın, empati yap. Anlamazsın, empati yap bari. Milli Eğitim Bakanı öğretmenler için hak alma mücadelesi veriyorken sen Sağlık Bakanı olarak sağlık çalışanlarının hak alma mücadelesini de desteklemiyorsan, bizim vermiş olduğumuz mücadelenin onda birini vermiyorsan olmaz. Sadece Sağlık Bakanlığı'nın işi Türkiye'nin takvimini yayınlamak değildir, haritasını yayınlamak değildir. Biz coğrafya okuduk, o haritayı biliyoruz. Mavi olmuş, kırmızı olmuş, turuncu olmuş, önemi yok. Sağlık Bakanlığı sadece Covid Bakanlığı değildir. Bunu anlaması gerekiyor bakanlığın. Diğer sağlık hizmetleri tamamen durmuş ve kilitlenmiş durumda. Bunu anlaması gerekiyor. Cumhurbaşkanı sadece maliyeyi mi yönetiyor? Cumhurbaşkanı sadece iç işlerini mi yönetiyor? Cumhurbaşkanı sadece Türkiye'yi mi yönetiyor? Bütün dünyayla mücadele ediyor, her alanda mücadele ediyor, yönetiyor. Siz Sağlık Bakanısınız, yöneteceksiniz. Covid'i de yöneteceksiniz ama diğer alanları da yöneteceksiniz. İşiniz bu, bunu yapacaksınız. Bugüne kadar Sağlık Bakanlığı yaptı, biz bunları gördük. Her gün Sağlık Bakanlığı'nda yeni bir yenileşme, yeni bir mevzuat değişikliği, yeni bir hamle, yeni bir icraat olurdu. Sağlık Bakanlığı'nda iki yıldır bir hamle görüyor musunuz? Biz konuşuyoruz, konuşuyoruz. Kime konuşuyoruz? Duvara konuşuyoruz. Ruhları ve sinirleri alınmış olan duvara konuşuyoruz. Yerden göğe kadar haklıyız söylediklerimizde. Eğer yanlışımız varsa deyin ki yanlış konuşuyorsunuz. Şurada size katılmıyoruz deyin. Dersinize iyi çalışın da gelin deyin. Biz sendikal olarak sadece eleştiren, sadece diğer sendikaların yaptığı gibi sendikacılık yapmıyoruz. Eleştirdiğimiz gibi ortaya öneriler koyuyoruz. Performans sistemi bizim en çok eleştirdiğimiz bir sistemdir ama performansla alakalı biz bir buçuk yıl geceli gündüzlü çalıştık ve bir sistem ortaya koyduk, bir model ortaya koyduk. Hakkı ve hakkaniyeti esas alan, emeğin karşılığını esas alan bir model ortaya koyduk ve bakanlığa sunduk. Sunumumuzu yaptık, böyle yapın dedik. Burayı kayıt almayın. Önemli bir şey söyleyeceğim.